Oh, benim canım çok sıkıldı benim. Of. Furkan, benim canım çok sıkıldı benim. Of. Furkan, benim çok canım sıkıldı. Çok canım sıkıldı. Çok canım sıkıldı. Benim çok canım sıkılıyor.
Ne diyorsun?
Çok canım sıkılıyor benim.
Ne?
Benim çok canım sıkılıyor benim.
Benim de sıkılıyor Enes. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ne yaptığını bilmiyorum ama öyle canlar olmasın. Of. Evet, canım sıkıldı, ne yapabilirim ki? Su mu içsem? Evet, su içip geleceğim.